Hayatta daha ne kaybedebilirim acaba? Engin çok sağ ol ya. Sen olmasan... Bazen anne babalar ne kadar acımasız oluyor değil mi? Duvar oluyorlar resmen. Aile olmakta, kapının önüne koymakta, içeri almakta. Sanki bir tek onların hakkı.
Seni o kadar iyi anlıyorum ki aslında. Sinir bozucu bir şey. Kuralları da onlar koruyor. Hiç adil değil. Kış. Hah. Sanki bizi hükmedebilmek için dünyaya getirmiş gibiler. Yani bütün güçlerini falan gösterebilmek için. Sadece onların istediği olacak.
Yedi kırık ne ya? Allah aşkına yedi kırık ne İnci? Zaten yedi tane ders bile yok ya. Nasıl becerdin bunu? Bravo. Cevap versene. Hey, kime diyorum alo?
Ne diyeyim abla ya? Ne istiyorsun? Olmadı işte. Ne yapayım? Zamanı geri mi alayım? Ne yapayım? Dağıldım işte. Babamın geri gelmesi de bozdu beni.
O ne demek kızım ya? Mutlu olman lazım buna. Babamız o bizim.
Ya senin onunla böyle cicili anıların falan var. Ne bileyim daha fazla seviyor seni diye daha çok ilgilenmiş herhalde. Ama ben hatırlamıyorum bile nasıl biriydi o. Çocuktum zaten, altı ayda bir görüyorduk. Sonra büyüdüm, hapse girdi. Şimdi geri geldi. Ama benim için bir yabancı o. Bendeki tek izi de bu. Saçma bir takıntı.
Sadece onların istediği olacak. Sadece onların istediği hayatı yaşayacaksın. Onlara izin verdiği sürece devam edeceksin. Ah. Nefis.
Ne haber Ceylin?
Sürpriz.
Laçin harika olmuş.
Ceylin nerede?
Telefonu çaldı çıktı.
Ceylin! Ceylin nereye? Ne oldu?
Ben eve gideceğim de.
Niye evdekilerin bir şey olmuş?
Evet, annem kötüleşmiş şey. Parlar şimdi o yüzden.
Yapma ya. Yine mi? Geleyim ben de beraber gidelim.
Yok yok, ben kendim gideceğim.
Gül teyze yine kötüleşmiş ya. Niye bakıyorsunuz öyle?
Sen anlat Yekta. Yalandan dolandan. Bu evin sırlarından bıktım artık. Anlat oğluna.
Neyi?
Otur konuşacağız.
Ne?
Geç otur.
Sofrayı hazırlayayım mı?
Sağ ol Gönülcüm. Sen odana çıkabilirsin. Ben bir şey lazım olursa sana seslenirim.